Arkadaşlar merhaba. İbn Haldun'da Kültür ve Medeniyet Tasavvuru başlıklı çalışmamızın analizlerine devam ediyoruz. Bugün sizlerle asabiyet kavramının ikinci videosu olan ideallerdeki çözülmeyi analiz edeceğiz. Müzakeremize geçmeden önce videomuzu beğenir ve kanalımıza abone olursanız bu konudaki çalışmalarımızı desteklemiş olursunuz. Şimdiden teşekkürler. Arkadaşlar, asabiyet kavramı aslında toplumsal birlikteliğin ve beraber hareket edebilmenin en temel unsurlarından bir tanesi. Eğer bunu düzgün ve yerli yerinde kullanırsak aslında birbirimize olan e, saygımız, sevgimiz ve ortak yaşam isteğimiz de artıyor. Fakat bunu doğru değerlendiremezsek, yani ya asabiyet duygusunu önemsemez ve bu noktadaki e, toplumun e, nesep ve inanç noktasındaki değerlerini çözülmeye sevk edersek ya da e, aşırı vurgu yaparak toplumun farklı kesimlerini ya da insanlığın ortak değerlerini tahrip edecek boyuta taşırsak işte e, zararlı bir konuma getirmiş oluruz. Şimdi nerede kalmıştık? Aslında asabiyetin yerleşik hayata geçtikçe farklılaşması gerektiğini ifade etmiştik. Çünkü en güçlü asabiyet göçebe hayatta mevcut ve yerleşik hayata geçtikçe de bu asabiyetin farklılaşmasının söz konusu olduğunu ifade etmiştik. Şimdi göçebelik, göçebelik ve hadarilik dediğimiz bu iki farklı unsur aslında medeniyetin ortaya çıkış sürecinde bize gösteriyor. Yani insan ne kadar çok yerleşik hayata geçerse ortak değerlere ve bir takım sanatlardaki üstün vasıflara erişmiş oluyor. Fakat eğer bu sanatlardaki üstün vasıflara erişmesi onun e, lüks ya da gösterişli bir yaşama sevk etmesi, sevk ediyorsa, yani kişiyi e, lükse ve tüketim toplumu olmasına yönlendiriyorsa, o zaman o toplumun yavaş yavaş çözülmeye başlaması da e, söz konusu olacaktır. Neden? Çünkü e, özellikle üretim ve tüketim arasındaki dengeyi sağlayamayan borçlanma üzerine kurulu bir ekonomik anlayışın sonunda toplumsal sıkıntılar da beraberinde gelir. Bugün de aslında reklam ve e, pazarlamanın tüketim toplumu esası üzerinden kurgulanması nedeniyle insanların ihtiyaçları olmadığı halde bazı şeylere yönelmelerini ve ihtiyacı olan insanın bir takım temel maddeleri alamamasını, ihtiyacı olmayanların da aşırı şekilde tüketime yönelmesini ve toplumsal açıdan da bu birlik ruhunu zedeleyici bir konuma e, gelmesini gözlemleyebiliyoruz. Şimdi bu nedenle olsa gerek İbn Haldun devletin yıkılma çağı ile gösterişli hayatın en üst noktaya geliş arasında irtibat kurar. Buna göre devletin yıkılma çağı geldiğinde gösterişe dayalı hayat en üst seviyede erişmiştir. Masraflar arttıkça pazardaki ürünlerin vergisi artar. Bu suretle yerleşik ve medeni hayat yaşayanların masrafları artar. İtidal dairesini aşarak israf derecesini bulur. Bu hayata alıştıkları için de bunun gereklerini yerine getirmeye çalışırlar ve sürekli olarak bu e, tüketime dayalı toplumun getirdiği ağırlık toplumun bütün kesimlerinin üzerine ne olur binmeye başlar. O zaman da toplumsal tasavvurun aslında çöküşe doğru ilerlemesini e, ilerleyeceğini ifade edebiliriz.
İbn Haldun lüks ve gösterişe dayalı bir toplumun tasavvurunda e, aslında bunların geliştiğini zannederken toplumsal çöküşe geçtiğini görüyoruz. Çünkü şehrin bütün ekonomik hayatını ve bayındırlığını bu e, e, israf anlayışı bozacaktır. İnsanlar bu ihtiyaç ve taleplerini doğal olduğu zannıyla arkasından e, devam edecek ve koşacak ve ekonomik düzen bütünüyle bozulmaya başlayacaktır. Ve bir şehrin düzeninin bozulması ve yıkılışa geçilmesi de aslında bir günde gelişen bir olay değildir. Bunları aşama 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 incelediğimiz zaman toplumun yavaş yavaş aslında ekonomik düzenini bozarak çöküşe doğru ilerlediğini gözlemleyebiliyoruz. Onun için yapılacak şey toplumda medeniyet arttıkça bu medeniyet ürünlerinin önceki videomuzda da söylediğim üzere sanat, edebiyat ve felsefeyle, üretimle desteklenmesi kişinin gereksiz ya da topluma zarar veren bir boyuta gelen tüketimlerini de bir şekilde kendi kendine kontrol edebilecek bir bilince sahip olmasını esas almalıdır. Özellikle bugün günümüzde e, yani İbn Haldun döneminden daha farklı bir şekilde e, çevre felaketlerinin, işte salgınların ve birçok e, işte göç gibi temel e, sorunların e, yaşandığı bir çevredeyiz. Ve bu nedenle de artık olayları değerlendirirken bu faktörleri de göz önünde bulundurarak çevrenin korunması, işte e, insanların birbirleriyle olan ilişkilerinde belli bir düzenin sağlanması ve mülteci sorununun da düzgün bir şekilde çözümlenebilmesi için insanların e, bu asabiyet duygularının e, nasıl ve nerede kullanılacağını, e, hangi oranda e, insanların hayatına katkı yapacağını iyi incelemesi gerekiyor. Yoksa ahlaki çöküşle beraber toplumun da e, ekonomik ve siyasal dengesinin bozulması söz konusu olacaktır arkadaşlar. Şimdi erdemsiz ve cahil bir toplumun e, düzeninin bozulması aslında çok kolaydır. Çünkü e, bir, üretime zaten elverişli bir hayat olmayacaktır. Tüketimi düzgün yapamayacaktır çünkü tüketim bir bilinçlilik gerektirir. Yani bir e, ürünü almak ya da elde etmekle o ürünün nerede nasıl kullanılacağını bilmek arasında fark var. Onun dışında toplumsal tasavvurda cehalet hakim olduğu için liyakat sahibi insanlar o toplumun e, belli noktalarına gelemeyecektir. İşte asabiyetin yanlış kullanımı da burada ortaya çıkıyor. Herkes kendi işte e, nesep, cemaat, tarikat, din neyse kendisinin bağlı bulunduğu asabiyelerin devletin içerisinde yapılanmasına ve örgütlenmesine ve bunun da liyakatsizliği, hukuksuzluğu ve adaletsizliği getirmesine sebep olacak bir noktaya gelmesini e, sağlayacaktır. Bu da aslında toplumun çöküşünü işte diğer taraflardaki çöküşle beraber hızlandıracaktır. Çünkü liyakati merkeze almayan bir toplumun mutlak anlamda çöküşü çok yakındır. Peki liyakatı paranteze almaya iten sebepler nedir? İşte e, bizim başta toplumun yükselişi olarak ifade ettiğimiz asabiyet duygusu da bunlardan bir tanesidir. Yani eğer biz e, kendi asabiyemiz diye nitelendirdiğimiz şeylere, nesep, mezhep, inanç neyse artık bunlarla ilgili asabiyelerimize dayanarak Bir başkasının hakkını gasp edip kendimiz e, kendi asabiyemize taşımaya çalışıyorsak o toplumun e, bürokrasisinin ve sisteminin çökmesi de yaklaşmış demektir. Şimdi böyle bir toplumda da işte nevabit dediğimiz bir unsur belirliyor. Yani aslında bu İbn Haldun'un sisteminde yok ama Farabi ile İbn Bace'de var. Farabi'de erdemli şehirdeki erdemsiz kişi, İbn Bace'de ise erdemsiz şehirdeki erdemli kişi. Biz şimdi burada erdemsiz şehirdeki erdemli kişinin durumunu düşünecek olursak bu kişi de aslında topluma yabancılaşmıştır ve toplumun bu yaptığı yanlışları benimsememesi sebebiyle ona karşı bir tutum geliştirmesi gerekir. Bu tutum doğruyu belli ölçülerde ve düzgün bir şekilde söylemesini gerektiriyor. Eğer söyleyemiyorsa İbn Haldun, eğer durum gittikçe de ağırlaşıyorsa insanlarla olan irtibatını yeterince azaltması daha uygun görülmekte İbn Bace tarafından. Şimdi bunu şunun için söylüyoruz. Yani insanlar bazı şeyleri söyleseniz de anlamıyorlar. Yani şu anda çıkın dışarıya, herkes her konuda bilgi sahibi. Yani din konusunda, tıp konusunda, aşı konusunda, her konuda bilgi sahibi. Halbuki böyle bir dünya yok. Neden? Çünkü bir insan bir işin uzmanıysa, onun gerçekten akademik anlamda bunun eğitimini almışsa, kendi asabiyesi, inancı, değerleri ne olursa olsun toplumu doğru bilgilendirme ve doğru bilinçlendirme yönünde e, bilgilerini ortaya koyacaktır. Ama pek çok şeyi görüyoruz. Yani akademisyen olsun, gazeteci olsun, normal vatandaş olsun, e, kendi asabiyesine göre verileri yorumladığı zaman o zaman gerçeklik e, bozuluyor arkadaşlar. Yani bir e, konuda yapacağımız yorumlar e, realiteyi, yani gerçekliği gör, görmekten bizi alıkoymamalı. Yani gerçekliği görmeliyiz. Bunu özellikle kendi mesleğimizse meslekte bu gerçekliği söylemek de namus borcudur. Çünkü aslında liyakatsizliği bağla, başlatan burası. Herkes kendi grubuna, kendi yapısına uygun şekilde gerçekleri yorumlayıp farklı bir şekilde filtreleyip insanlara sunduğu için gerçeklik aramızdan buharlaşıyor. Bu da söylenmesi gereken temel unsur. Şimdi ahlak ve fazilet sahibi insanlar bunları söylemekle mükelleftir. E, Ahlaki ve insani anlamda yozlaşan toplumların yok oluşa gidecekleri aslında Kur'an'da da söyleniyor. Çünkü Kur'an-ı Kerim'de biz bir memleketi helak etmek istediğimiz zaman onun refah içinde yaşayan şımarık elebaşlarına itaat emrederiz ve onlar orada kötülük işlerler. Böylece o memleket hakkında hükmümüz gerçekleşir ve oranın altını üstüne getiririz. Aslında burada e, sebeplik çerçevesinde bir e, toplumsal çöküşe işaret var. Biz genelde Kur'an'daki ifadeleri hep hani birden işte e, yok oluşa geçme gibi algılıyoruz. Fakat Kur'an'da aslında burada da e, bir ifade var. Yani lüks ve şatafata düşkünlükle e, birbirinin hakkına riayet etmemekle, liyakatsizlikle e, e, ve toplumun temel kaynaklarının e, asli ihtiyaçlarının dışındaki şeyler için kullanmasıyla e, süregelen bir çöküşü işaret ediyor Kur'an-ı Kerim. Onun için de bizim ne, dikkat etmemiz gereken nokta buradaki çöküş değil. Çöküşe giden süreçteki e, bizim yaptığımız, ettiğimiz şeyler. Bu bireyde olabilir, ailede olabilir, toplumda olabilir. Çünkü bireyin çöküşü de, ailenin çöküşü de, toplumun çöküşü de aslında aynı e, hareket noktalarından gider. Yani gelir gider dengesizliği, psikolojik olarak ihtiyacı olmayan şeylerin peşinde koşması ve bunları elde ettiği zaman farklı bir şeye gitmesi, elde edemediği zaman farklı bir duruma gitmesi. Aslında bunların hepsi bireyde de geçerli, ailede de geçerli, toplumda da geçerli. Şimdi İbn Haldun mülk diyor asabiyetle elde edilir. İbn Haldun'un temelde vurguladığı şey güç arkadaşlar. Yani burada asabiyetin gücü ortaya koyduğunu ifade ediyor. Yani peki güç ne, niçin kullanılmalı? Güç adalet ve otoritenin e, sağlıklı bir zemin üzerinde şekillenmesi için kullanılmalıdır arkadaşlar. İbn Haldun e, gücü önemser ve bu gücün de adalet çerçevesinde kullanılmasıyla toplumun korunacağını söyler. Neden? Çünkü bir toplumda suç işlemeyi önlemenin yolu yine güce dayanır. Ee, insanların işini düzgün yapmasını sağlamanın yolu da güce dayanır İbn Haldun'a göre. Fakat bu gücün dediğimiz üzere yerli yerinde ve zamanda kullanması lazımdır. Her zaman şöyle bir algı var. Güç her zaman başarılıdır. Hayır. Güç medeniyet doğurmaz. Güç sistem doğurmaz. Güçle akıl birleşirse medeniyet ve sistem doğar. Ama siz güçle akılı ayırdır, ayırt ederseniz o toplumda totaliter yapılar ya da e, küçük küçük e, suç örgütleri ne yapar? Ba, e, türemeye başlar. Ve en sonunda da o toplumu çökerten bir anlayışa gelir. Şimdi e, bu asabiyet konusunda iki kavmi işaret ediyor İbn Haldun. Bir tanesi Araplar, bir tanesi Türkler. Arapların asabiyet konusunda üstünlükleri peygamberin etrafında toplanmaları sebebiyle, Türklerin asabiyet konusundaki üstünlükleri ise hükümdarlık konusundaki hünerleri ve yönetim becerileri olduğunu söylüyor. Yani asabiyetin e, gücün toplanma biçimlerine de etkisi var. İşte onun için de biz bunun, yani bu gücün organizasyonda kullanım şeklini de e, asabiyete e, ilave etmemiz lazım. Yanlış bir kullanımla asabiyet aslında e, sorunlu bir noktaya da gelebilir. E, asabiyet eğer iyi yönetilmezse insanlar arasındaki birlik ve intizam bozulacak ve insanlar birbirleriyle olan münasebetlerde zulme e, yaklaşacak, zulmün e, peşinde koşacaklardır. E, zulmü önlemek ise idarecilerin ve devletin görevisi, görevidir. Bu nedenle de şehir halkı cebir ve zor kullanarak diğerinin hakkına tecavüzlerine alıkonulur. Aynı şekilde toplumsal tasavvur içerisinde de e, insanlar birbirini yanlış, adaletsiz tutumlardan uzak tutmak noktasında telkinlerde bulunurlar. Şimdi e, ve bu e, asabiyetin temel unsurunu e, nasıl anlayabiliriz? İbn Haldun bunu şehvet ve öfke dürtüleriyle de aslında açıklıyor. Yani şehvet dürtüsüyle açıklıyor. Neden? Çünkü şehveti tümden yok ederseniz insanın yeme içme isteği ve neslini devam ettirme isteği ortadan kalkar. Öfke de aynı şekilde. Eğer öfkeyi tümden kaldırırsanız insan kendini koruyamaz bir hale gelir. Aynı şekilde şehveti aşırı arttırırsanız insan obeziteye gider ya da ahlaki anlamda zaafa uğrayabilir. İkinci olarak da öfkeyi aşırı abartırsanız bu sefer de zalim ve gaddar bir duruma gidersiniz. Asabiyet de böyledir. Asabiyet ölçülü, dengeli ve sistemli bir şekilde ifade edildiği zaman toplumun hem kendi içinde hem de diğer toplumlarla olan ilişkilerinde dengeli bir tutum işaret eder. Ama e, bunu aşırı abartırsanız ve aşırı vurgu yaparsanız toplumun belli kesimlerini ve insanlığın diğer kesimlerini rahatsız edersiniz. Yok sayarsanız bu sefer de kendi kimliğinizi kaybedersiniz. Yani bir toplumun bir takım değerlerinin olması, milli ve manevi değerlerini koruması, bunları da e, yaparken e, diğer insanların hak ve hukukunu gasp etmemesi, yani birbirine karşı e, ölçülü ve dengeli bir anlayışla bunları kurgulaması gerekiyor. Çünkü her toplumda belli e, inançlar var, başka inançlar var, öbür inançlar var. Önemli olan bunların arasındaki farklılıkları hukuk ve adalet düzleminde kanunla ve bu kanunun verdiği güçle koruyabilmek. Ama bizde ne oluyor? Ee, bir, Türkiye'de birçok tartışmalar gördük. Ee, kimi zaman işte e, Türk toplumunun, Türk kimliğinin üzerinde bayağı bir tartışma yapıldı. Kimi zaman işte İslam ve İslam'ın anlaşılması yönünde birçok tartışma yapıldı. Bunların işte aşırı vurguladıkları zaman farklı bir noktaya gitti. Bunları yok sayalım dedikleri zaman farklı noktaya gitti. Halbuki Türkiye'deki mesela asabiyeyi sağlayacak temel unsur aslında e, ortak bir zemin olan e, anayasanın, hukukun ve e, birbirine olan saygı ve sevginin temelinde e, bu gerekleri yerli yerine koyabilmek de olacak. Yani birbirimizi ötekileştirmeden birbirimize saygı duyabilmeyle olacaktır. Onun için asabiyet derken işte e, anayasanın temel ilkelerindeki e, unsurları doğru, sistemli ve düzgün bir şekilde insanlara e, toplum sözleşmesi olarak aktarabilirsek belki başarılı oluruz. Ama bunu tartışmaya açtığımız zaman bilen ve bilmeyen herkes bu konularda konuşur e, ve bunları tahrif ve tahrip ederse daha sonra altından kalkamayacağımız sorunlarla karşılaşırız. Çünkü bu konularla ilgili konuşmak Yani insan tabiatını bilmeyi gerektirir, hukuk bilmeyi gerektirir, anayasa bilmeyi gerektirir, uluslararası hukuk bilmeyi gerektirir ve en başında tarih bilmeyi gerektirir. Yani bu bilgilere sahip olmayan insanların her konuda her şeyi söyleyebilmeleri ve konuşabilmeleri aslında toplumsal tasavvurun tahribatını da beraberinde getiriyor. Şimdi ben e, asabiyetin işte e, ideallerle yükseliş olan bölümünden sonra e, ideallerdeki dağılmayla, çözülmeyle ilgili bölümü de sizlere sunmuş olayım. Bundan sonra nesep ve sebep asabiyet dediğimiz kısımlara geleceğiz. Bunları da işleyeceğiz. Eğer sorularınız, bu konudaki görüşleriniz varsa bunları e, bizlere e, yorum bölümünden iletebilirsiniz arkadaşlar. E, okumalarımıza, çalışmalarımıza verdiğiniz destekten dolayı hepinize teşekkür ediyorum. E, dediğim gibi bunların hepsi bizim için sizlerle beraber bir tartışma ortamı. E, önemli olan e, bildiğimizi ve bu bilgilerimizi hangi kaynaklardan alarak getirdiğimizi bilip bunlara göre kendi görüşlerimizi oluşturabilmek. Yani okumadan, e, anlamadan, e, herhangi bir e, olaya vakıf olmadan e, konuları konuşmak değil, tam tersine hep beraber öğrenip, okuyup, anlayıp, dinleyip en doğruyu, en güzeli yakalamak. Hepinize teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum.